İktidar değiştiğinde soruşturmalar başlayacak. O devlet memurlarına buradan seslenmek istiyorum. Emir almıştım diyerek sıyrılamazsınız. Pazartesi itibariyle durun.
Kanal İstanbul ihalesini hiç kimse almayacak. Alan olursa çok ağır bedeller ödeyecektir. Sadece bizim işe insanlarını değil, büyükelçiliklere de yazı yazdım. Eğer Kanal İstanbul'a sizin ülkelerinizden bir şirket girer, bir kişi girer, o da ağır bedeller ödeyecektir dedim. Hala iktidarın peşinde giden öğretmen varsa kimse kusura bakmasın, ben ona öğretmen demem. E buradan esnafa seslenmek isterim artık. Eğer bunlara gidip sandıkta oy verirsen vallahi de billahi de iki elim iki yakanda olur arkadaş. Şimdi bütün üreticilere, bütün çiftçilere sesleniyorum. İlk seçimde eğer siz hala gidip AK Parti'ye oy verirseniz benim iki elim yakanızda olacak. Erdoğan şahsım hükümeti gayrimillidir. Destekleyenler de gayrimillidir.
Bu haramzadelerin sofrasına oturmayı reddedin. Selamı sabahı kesin.
Ne namus kaldı, ne şeref kaldı. Sanatçı denen vatandaş, onun yanında senin ne işin var? Bu rezil adamlar, bu rezil adamlar ve onları oraya götüren adam. Sen, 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 sen.
Sanatçı mı? Sanatçılığı tartışılır. Kimse kusura bakmasın. Yalakadan sanatçı olmaz arkadaşlar. Herkes bunu böyle bilmek zorundadır. Sanatçı dik durur. Sanatçı aykırı insandır.